Teknoloji ve otomobil paylaşım platformu olan Yeşil Teknoloji'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok önceden düşündüğüm bir videoydu bu. Yoğunluktan dolayı bir türlü çekememiştik. Takipçimiz Mustafa Bey sağ olsun biraz baskı yaptı. Onun baskısının da etkisi var biraz daha erken çekmemizin. Teşekkür ediyoruz kendisine buradan. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Ford Courier marka araç alan arkadaşlarımızın genelde yaşadığı problem, yeni nesil Sync3 teknolojisi olan 6 inçlik ekranımızın nasıl kullanıldığı. Tabii ki bunun yanında aracında varsa eğer herkesin de kullanmak istediği öncelikle Android CarPlay, Apple cihazları olan kişiler zaten Apple CarPlay'i de kullanıyordu. Şu anda Android cihazların daha fazla olması nedeniyle Android CarPlay tabii ki talep gören bir uygulama. Öncelikle ne yapalım? Android CarPlay'in nasıl yüklendiğini ve aracımızda nasıl kullanılmaya başlandığını gösterelim isterseniz. Herkesin merak ettiği uygulama tabii ki Android Auto uygulaması. Zaten Apple CarPlay Apple telefonlarda yüklü geliyor. Normalde Play Store'a girdiğimizde arama kısmına Android Auto yazdığımızda muhtemelen farklı farklı uygulamalar çıkacak. Bu uygulamalar değil arkadaşlar. Google Play Store'da normal arattığınızda bulamıyorsunuz. Ben de bulamamıştım ilk başta. Google aratma kısmına Android Auto yazıp aratın. Evet, en üstte Android Auto Google diye 1 milyon indirme olan tıklayalım. Direkt Google Play uygulamasından açmak istediğimizi söylüyoruz. Evet, karşımıza Android Auto Google Maps Media Messaging kısmı çıktı. Bu öğe ülkenizde kullanılamıyor diyor. Çünkü Türkiye'de bu uygulama desteklemiyor. Tabii ki Türklere engel olmak pek kolay değildir. Ne yapacağız? Google'a girip Android Auto APK yazalım. Evet, Android Auto burada en son versiyon yazıyor. İndir diyoruz. 19.8 MB'lık bir dosyamız var. Türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diye bir uyarı geliyor. Tamam demeniz gerekiyor. Evet, uygulamamızı indiriyor. Gördüğünüz gibi APK dosyasını indiriyoruz. Evet, APK dosyamız şu anda indi. Üzerine tıklıyoruz. Yükle diyoruz.
Çok kısa bir sürede zaten uygulama yükleniyor. Evet, aç dediğinde normal masaüstümüze gidelim. En sonda gördüğünüz gibi Android Auto uygulaması yüklendi. Tıkladığımızda Android Auto'ya hoş geldiniz diyor. Başlayın diyoruz. Daha fazla deyip kabul et diyoruz. Devam. İzin ver. Tabii ki bütün her şeye izin vermeniz gerekiyor uygulamayı kullanabilmeniz için. Evet. Devam et deyip diğer uygulamaların üzerinde gösterime izin veri açmanız gerekiyor. Buradan da Android Auto'yu aktif ediyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Tamam diyoruz. Evet, gördüğünüz ekran Android CarPlay'in ekranı. Şu anda Android CarPlay'deyiz. Bu ekranı ekranımıza nasıl yansıtacağız? Şimdi de onu göstereceğiz size. Kabloyu telefonumuza bağlıyoruz. USB girişinde aracımızın USB girişine bağlıyoruz. Hemen orayı da gösterelim. Evet, USB girişine bağladık. Evet, ekranımıza devam et, devre dışı bırak kısmı geldi. Tabii ki devam et diyeceğiz. Burada bize bazı sorular tabii ki soracak. Hızlıca okuyup kabul et diyorsunuz. Android Auto'muz kendini şu anda açtı. Telefonumuz bağlantıyı kurdu. Ses için mikrofona dokunun veya direksiyondaki düğmeyi basılı tutun kısmı aktif. Cihazımızda Sync3 teknolojisi olduğu için ses tuşumuz da mevcut. Bunu da kullanabiliyoruz. Buradaki butona basıyoruz. Ana sayfaya giriyor. Nelere bakabiliyoruz? Mesela Telegram uygulaması açılmış. Direkt kendi açıldı. Hava durumu, takvim, Telegram gibi, işte WhatsApp gibi uygulamalar. Ayarlara ulaşabiliyoruz. Hatırlatıcı, haberler, telefon aramaları yapabiliyoruz. Android CarPlay istememizdeki neden zaten haritalar. Aracımıza navigasyon almak çok pahalı bir maliyet. Haritalara girerek cihazımızı bir navigasyona dönüştürmüş oluyoruz ve maliyetsiz olarak. Buradan Google haritalara mesela neresi diyelim, İstanbul diyelim. Evet, direkt zaten İstanbul olarak karşımıza çıktı. Direkt rotamızı oluşturdu. Tıklıyoruz.
Batı yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Evet.
Şu kısmı kapatalım ekranımızdan. Navigasyona cihazımızı dönüştürmüş oluyoruz. Tekrar rotamızı yükleyelim. Bu şekilde bizi sesli ve görüntülü olarak yönlendirme yapıyor cihaz. Güzel olan yanı internet bağlantısı olduğu için telefonumuzda yoğunluk olan trafikte bize alternatif yollar sunabiliyor ve gideceğimiz yere yolun ne kadar kısaldığını da bize cihaz bildiriyor. Giderken size diyor ki alternatif bir yolumuz var. Bu yol 10 dakika yolunuzu kısaltacak şeklinde size bildiriyor. Ayrıca size güzel bir şey daha göstereceğim. Aracımızın ses komut tuşuna basıyoruz. Ankara'ya en yakın rotayı ayarla.
Ankara, bulunduğunuz yerden arabayla akıcı trafikte 3 saat ve 53 dakika uzaklıkta.
Evet, rotamızı gördüğünüz gibi oluşturdu. Ayarlara bir girelim. Evet, telefonumuzun kilidini açmamızı istiyor ayarlarda. Bunu niçin istiyor? Genelde aracı kullanırken telefonumuzda kullanmamızı artık cihazlar istemiyor. Kaza riski oluştuğu için. Telefon etme kısmımız var. Çağrı geçmişi. Evet, en son aradığı numaraları gösteriyor. Buradan geriye gelelim. Kişiler kısmımız var. Direkt gördüğünüz gibi numaraları da görebiliyoruz. Numara çevirme de yapabiliyoruz ayrıyetten. Hemen buradan da çıkalım. Bunlar zaten basit şeyler. Şu ana menü tuşunu şu kısma bir yere yapsalar daha iyi olur. Tabii ki araca göre değişir o. Şu kısımda basmanız biraz zor oluyor. Bu menüden çıkmak için de çıka tıklamanız yeterli. Evet, başka gösterebileceğimiz bir şey var mı? Telegram'a girelim. Evet, Telegram şu anda kapalı olduğu için muhtemelen giremiyoruz. Cihazımızı USB'den bağlarken telefonumuzda da Android CarPlay açık olacak. Bunu unutmayalım. Evet, çık tuşuna da basalım. Normal menümüze geri döndük. Android Auto'ya tekrar geçmek için de alt kısmında bulunan Android Auto'ya tıklıyoruz. Telefonumuza gelen bildirimleri de zil kısmından görebiliyorsunuz. Zil kısmı demişken tabii ki kanalımıza abone olmayı ve like atıp aynı bu şekilde zili aktif etmeyi unutmuyoruz. Android Auto'dan çıkışımızı yapalım. USB'mizi çekiyoruz.
Şu anda normal ekranımıza geçiş yaptık. Bu ekranda da muhtemelen çoğunuzun yaşadığı problem FM radyodan Bluetooth'a geçişler kaynaklar kısmından yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bluetooth Redmi'ye direkt bağlantı yapıyor. Müzikleri buradan çalmanızı sağlıyor. Telefondan da buna izin vermeniz gerekiyor. Kaynaklardan FM'e geçebiliyoruz. Bir kanala bulduğumuz zaman şu kısımda bulunan kısa yollara basılı tutuyoruz. Mesela şu an A-Spor boştaki kısma kaydolmuş oldu. Oh, terledim be. Size sessiz bir ortam sağlamak için klimayı kapattım. Neyse, devam edeceğiz. Şimdi ise ne yapalım arkadaşlar? Apple CarPlay ile cihazımıza nasıl bağlandığımızı gösterelim. Tabii ki bilenleriniz vardır. Bilenleriniz bu kısmı atlayabilir. Telefonumuzun şarj girişine kablomuzu bağlıyoruz. USB'mizi de yine USB girişine takıyoruz. Evet, taktık. Zaten Apple cihazlarda dediğim gibi Apple CarPlay direkt yüklü geldiğinden sorunsuz devam ede tıklıyoruz. Kabul et diyoruz. Acil yardımı kullanmak isterseniz kullanıyorsunuz. Evet, direkt ekranımız bu şekilde bize geliyor. Hakikaten harika bir menü oluşmuş oluyor Apple cihazlarda. Android CarPlay'den zaten çok çok önce Apple CarPlay çıkmıştı ve tabii ki kendini daha çok geliştiriyor. Gördüğünüz gibi bunda da mesajlar, Telegram, WhatsApp, Sync teknolojisi, işte çalınan müzikler, aynı şekilde telefona tıklıyoruz. Evet. Arama kısmına tıkladığımızda gördüğünüz gibi son aranan numaralar, kişiler çıkıyor. Yine buradaki iPhone orta tuşuna benzeyen tuşa bastığınızda ana menüye geçiş yapıyor. Mesajlara bakalım.
Bir dakika.
Bekliyoruz.
Okunmamış mesajlarını dinlemek mi yoksa yeni bir mesaj yazmak mı istiyorsun?
Okunmamış mesajları oku.
4 yazışmada yeni mesajlarım var. Birincisi, Siri bak şöyle söyledi, 156, 155, 100.
Siri tabii ki kötü Türkçesiyle bizi bıktırıyor. Mesajları sesli olarak size okuyabiliyor. Ayrıca zaten Bluetooth ile telefonunuzu eşleştirdiğinizde bu ekran ile kabloyla bağlamanıza da gerek yok. Mesajlarınızı size sesli olarak soruyor veya ekrandan dinle kısmını tıkladığınızda mesajlarınızı dinleyebiliyorsunuz. Apple CarPlay'de gördüğünüz gibi müzikler var.
Yine haritalar tabii ki en önemli olan şey navigasyon olarak cihazımızı kullanabilmemiz için gerekli olan yazılım. Android CarPlay'deki gibi istediğiniz yere navigasyon gibi, hatta navigasyondan artı özellikler olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten menü olarak da gördüğünüz gibi hoş bir temaya geçiş yapıyor. İkinci ekranımızda da Zoom uygulaması var. Açıp açmayacağını bilmiyorum. Arama herhalde yapabiliyorsunuz ama denemedim açıkçası. Ford Sync'e tıkladığımızda da normal ekranımıza geri dönüş yapıyoruz. Burada neler var? Ses sistemi, telefon, haritalar, Apple CarPlay. Haritalara tekrar tıkladığımda alt kısımda gördüğünüz gibi haritalar, telefon, Apple CarPlay ikonları oluşmuş durumda. Android CarPlay'de yanlış hatırlamıyorsam bu kısımlar yok. Sadece Android Auto'ya geçiş yap kısmı vardı. Burada artı olarak telefona ve haritalara kısa yol oluşturulmuş. Daha kolay bir arayüzü var açıkçası. Günümüzde artık Apple telefon kullanan insan gerçekten bulmak zor. Nedenini tam olarak bilmiyorum. Apple cihazların pahalılığı mı, Android cihazların artık kalitesinin artması ve pil kapasitelerinin yüksek olmasından dolayı müşterilerini memnun etmesi mi? Gerçekten tam olarak bilmiyorum ama 10 yıl Apple cihaz kullandığım halde önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Şu anda Huawei P30 cihazı kullanıyorum. Gerçekten de memnunum bu cihazdan. İsterseniz Apple CarPlay'den de artık çıkalım. Ne yapalım? Ekranımızın genel özelliklerine bakalım. Bu kısımdan sonraki kısmı ilgilenmeyenler izlemeyebilir. Ama bize destek olmak isterseniz yeni bir kanalız arkadaşlar. Büyümeye çalışıyoruz. Bize destek olmak için de videomuzu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz Apple cihazımızın USB'den bağlantısını keselim. Evet, normal ekranımıza geldik. Aracımızı açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. İsterseniz Bluetooth'la Redmi cihazımızı bağlayalım. Cihazımıza Bluetooth'la nasıl bağlıyoruz onu da gösterelim. Bunu da bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Ayarlar kısmından Bluetooth'umuza tıklıyoruz. Evet, cihazları göster diyoruz. Bluetooth'umuz açıksa Huawei P30 Redmi olarak gösteriyor. Redmi'ye tıklıyoruz. Evet, favori yap diyor mesela. 1 1'e 10'u aldık. Evet, Ford Transit Courier etkin bağlantı olarak Bluetooth'umuz eşleşmiş durumda şu an. Telefonumuzda bulunan müzikleri şu anda dinleyebileceğiz. Evet, bunu da dinleyebilmek için kaynaklar kısmına giriyoruz. Burada Redmi'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Telifsiz bir müzik açalım arkadaşlar, kusura bakmayın. 3 videomuzda telif yedik, o yüzden dikkat etmek zorundayız. İndirilenler kısmına girelim. Evet, buradan tıkladığımızda aracımızın teybinden dinliyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, aracımızdan da müzikleri değiştirebiliyoruz artık. Evet. Yön tuşlarına basarak biraz sesini açalım. Baslarımız gayet iyi gördüğünüz gibi. Gerçekten Ford Courier aracı ses sisteminde çok başarılı. Arka kısmındaki surround sistem sayesinde içeride bir sinemadaymışsınız havası var. Gerçekten ses sistemini ben beğendim. Evet, sesimizi kısalım. Bluetooth'u gösterdik. Bluetooth'tan nasıl müzik dinleyebileceğimizi gösterdik. Evet, kaynaklar kısmından Bluetooth Redmi FM radyomuza bu kısımdan geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar kaynaklara tıklayıp Redmi'ye bağlantı kuruyoruz. Buradan gördüğünüz gibi kişileri görebiliyoruz. Yine son aramalarımızı buradan görüyoruz. Rahatsız etmeyin modu var. Buradan kapatabiliyoruz. Mesajlarımızı yine okuyabiliyoruz buradan. Cihaz değiştir kısmı var. Çift cihaz eklediğimiz için bunu bize sunuyor. Evet, ayarlara girelim arkadaşlar. Müziğimizi de kısalım artık. Ayarlara girdik. Medya oynatıcı kısmımız var. Bir müzik eğer dinliyorsak bu müziğin sahibinin kapak resmini de burada gösterip gösteremeyeceğinizi belirtiyor. Evet, buradan çıkalım. Yine saat ayarımızı bu şekilde saat kısmını dakika kısmında buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Saati GPS'e göre ayarla kısmı var. Hiç denemedim açıkçası. Amerikan saatine ve Avrupa saatine göre bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Genel kısmına bir tıklayalım. Evet, dilimiz Türkçe, ölçü birimi kilometre, sıcaklık birimi santigrat derece, Fahrenheit'e de ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki bu kullanıcıya göre mil ve kilometre olarak değiştirebiliyorsunuz. Dokunmatik ekran bipini kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sessiz şu anda. Tıkladığımda bip sesi geliyor. Yazılım lisanslarını görüyorsunuz ve tümünü sıfırla kısmı da mevcut. Geri gelelim. Acil yardım kısmımız var. Açıkçası hiç denemedim ama bir bakalım. Acil durum kişileri ata var. Evet, muhtemelen kaza yaptığınızda cihaz zaten hava yastığını açtığında bir uyarı muhtemelen gönderecek ve Bluetooth'unuz bağlıysa telefonunuzun üzerinden konum bilgisi ve arama işlemi gerçekleştiriyor. Bir kişi seç diyelim mesela. Ekledik birinci kişi olarak. İki kişi ekleyebiliyorsunuz. Birinci kişiye ulaşamadığında muhtemelen diğer kişiyi aramaya çalışıyor.
Evet, kaydıralım. Otomatik güncellemeler kısmımız var. Sistemimizi Wi-Fi'ye bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Benim mesela şu anda yakınımda bir Wi-Fi var. Kullanılabilir ağlar kısmına girelim hemen. Bunlar tabii ki arkadaşlar derin detaylar. Herkes bunu kullanacak diye bir şey yok. Lazım olan kişiler kullansın maksadıyla şu anda videoyu uzatıyorum. Kusura bakmayın. Tabii ki parolamızı buradan gireceğiz. Evet. Parolamızı girdik. Bitti diyoruz. Wi-Fi'miz bağlandı. Bununla neler yapabiliriz arkadaşlar? Cihazımızdaki yazılımı güncelleyebilirsiniz. Hemen geriye çıkalım. Geçerli yazılım sürümlerini görüntüle diyoruz. Burada Sync3 yazılımı 3.3 derleme sürümü olduğunu gösteriyor bize. Güncelleme için şimdi tara diyoruz. Bakalım yeni bir güncellememiz var mı? Bu ne açıdan güzel arkadaşlar? Bu tip uygulamaları sadece servise gidip yapmanız mümkün oluyordu eskiden. Bir harita güncellemesi olduğunda navigasyonunuzda servise gidip eğer ki garantiniz de yoksa tonlarca para verip bir harita yüklemesi yapıyorduk. Şimdi ise karşımızda ne var? Yeni bir yazılım geldiğinde belki de arayüzümüz değişecek. Bilmiyorum tabii ki, farazi konuşuyorum. Tamamen kolayca arayüzümüzü değiştirmemizi sağlayacak. Arkadaşlar güncelleme tarama kısmı gerçekten uzun sürüyor muhtemelen. Bu kısmı izninizle geçiyorum. Otomatik sistem güncellemeleri kısmı var. Bunu aktif edebiliyorsunuz. Eşleşmiş bir Wi-Fi ağı bulduğunda cihaz kendisi güncellemesini yapıyor. Ekran kısmımız var. Buradan ekranı kapat diyebiliyorsunuz. Tıkladığınızda arka planı değiştirebiliyorsunuz. Evet, buradan 3-4 tane temamız var. Birini seçelim, çıkalım. Parlaklık ayarlarımız var. Ekranımızın parlaklığını ayarlıyoruz. Gündüz modu, gece modu var. Aslında gece modu daha güzel arkadaşlar. Daha kolay odaklanmamızı sağlıyor. Ancak modu otomatikte tutarsanız şu anda gündüz saatlerinde olduğumuz için ekran bu şekilde. İlerleyen saatlerde, akşam saatlerinde de ekranımız kararıyor. Bunu daha çok sevdim ve artık otomatik olarak kullanıyorum. Evet, geri gelelim. Evet, vale modumuz var arkadaşlar. Vale modumuza giriyoruz. 4 haneli bir pin oluşturmamız gerektiğini söylüyor bize. Kolay bir şifre yapalım. Vale modu devrede diyor arkadaşlar. Evet, bu vale modu devrede ne işe yarıyor?
Ayarlarıyla oynayamıyor, müziğini değiştiremiyor. İleriki seviye tahminim hiç kullanmadım açıkçası. Vale modunda belli bir kilometre alandan uzaklaştığında belki de kendini kilitliyor. Hiç denemedim ama böyle bir özellik olabilir. Vale modunun amacı odur diye tahmin ediyorum ama basit olarak sadece menüleri işte kullanan kişi kurcalamasın diye de yapılmış olabilir. Sistem kontrolümüz var. Araca tıklıyoruz. Çekiş kontrolünü buradan kapatabiliyoruz. Yine açalım. Yokuş yardımını kapatabiliyorsunuz. Yağmur sensörü, uyarı seslerini kapatabiliyorsunuz. Bilgi uyarılarını kapatabiliyorsunuz. Ve en önemli şeylerden biri olan lastiğimiz patladı veya havası indi. Ekranımıza lastik basınç uyarısı geldi. Bunu nereden sıfırlayacağız? İşte bunu buradan sıfırlayacaksınız arkadaşlar. Lastiğimizi istenen basınca getirdikten sonra kaydetme kısmına basılı tutuyorsunuz ve lastiklerinizi uygun olarak kaydediyor arkadaşlar. Evet, buradan da çıkalım. Sesli komutu bir gösterelim. Ara babam.
Telefon şu anda bağlı değil. Sync önceden eşleştirilmiş telefona bağlanmaya çalışıyor.
Evet, telefonumuza bağlandı. Ara annem.
Lütfen seçim yapın.
Evet, buradan söylediğiniz cümleye benzer seçenekleri de sunabiliyor. Burada 1 diyebiliyorsunuz.
Anlamadım. Lütfen sıra bir gibi bir sıra numarası söyleyin ya da bunların hiçbiri deyin.
1. Birinci sıra.
Ara annem yeni. Doğru mu?
Evet.
Annem yeni diğer numara aranıyor.
Evet, gördüğünüz gibi arama yapıyor. Bir sesini de duyalım. Aramamızı yapıyor. Klimayı açma gibi bir ümidiniz olmasın. Sadece de radyoyu değiştirebiliyorsunuz. Arama yapabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz gibi özellikler. Fazla da bir şey beklemeyin açıkçası ama bildiğiniz Siri'yi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken kabin iç sesinin az olması gerekiyor. Camlarınız açıksa veya klimanız fullde açıksa etkileyebiliyor, yanlış algılayabiliyor. Sesi azaltmanız lazım. İçerideki ses az olması lazım. Bunu baştan söyleyeyim. Arama yapacağınız zaman da başta ara şu kişi diye komut vereceksiniz. Veya radyo değiştirmek istiyorsunuz. Radyonun frekansını söylemeniz yeterli. Mesela hemen yapalım. 102.5.
Hemen 102.5'i size açtı. Kolaylık sundu arkadaşlar. Evet, güzel bir özellik bence. Genel olarak anlattığımı düşünüyorum. Farklı olarak bilmeniz gereken bir durum varsa lütfen çekinmeden yorumlar kısmından yazın. Herkesin yorumlarını cevaplıyorum. Ve videomuzu bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah size faydalı olmuşumdur. Eğer ki videomuzu beğenmişseniz lütfen kanalımıza abone olun, like atın. Pardon, Türkçe olarak söylüyorum. Beğenin, abone olun ve zil kısmından bildirimleri açalım ki yeni videolar yayınladığımızda ekranınıza düşebilsin arkadaşlar. Bunun gibi araç teknolojileri videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlara lütfen ekleyin. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.